Tamam, bu yaya geçidinin daha geniş olmasını istiyoruz. Daha kilolu insan geçemez buradan. Elimizde poşetimiz olsa araba tosluyor.
Evet, sayın izleyenlerimiz, şu anda Tofaş Kavşağı'ndayız. Alt geçitliğin önünde bir vatandaşın birisi çok muzdarip. Evet, sizi tanıyalım.
Ben burada kapı satıyorum.
Kapı satıyorsunuz.
Evet.
Evet, nedir sıkıntı?
Sıkıntı, yol hiç iyi değil. Çok kaza oluyor burada. Trafik tıkanıyor oralardan. Geçilmiyor. Tam sanayiden dönecek. Burada çarşının ortasından dönecek. Daha güzelleştirilmesini istiyoruz. Ne yapalım?
Evet, şu anda Tofaş Kavşağı'nın oraya geldik. Vatandaşlarımız muzdarip. Biz normalde kenardan yürüyen vatandaşlarımız tehlike arz ediyor demişti ve şu anda bir hanımefendi. Evet, nedir sıkıntı?
Biz bunu buraya taktılar. Biz burada uyuyamıyoruz.
Burada mı oturuyorsunuz?
Evet, ikinci kattayım. Hiç uyuyamıyoruz.
Evet.
Biz çok rahatsızız. Ya buraya yavaştırıcı bir şey taksın ya bunları söksün alsın yani. Biz çok rahatsızız bundan.
Bundan rahatsızsınız.
Rahatsızız.
Nasıl, tehlike arz ediyor mu buradaki yollar?
Vallahi tehlikesini falan bilmem. Ben çok rahatsızım bu konuda. Evet.
Yani vatandaş olarak rahatsızsınız.
Yani rahatsızım. Tak diye arabalar hızlı hızlı vuruyor. Gece uykuda uyanıyoruz biz. Yani uykudan kalkıyoruz. O yani sıkıntı.
Evet, biz de vatandaşların sıkıntılarını yetkililere aktarmaya devam ediyoruz. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim yani bunu bildirirseniz ben çok sevinirim yani. Biz uyku değil bir şey yok bizde yani. Gece.
Evet, burası Tofaş Kavşağı. Biz burada belirli zamanlarda röportajlarımızı yapıyoruz. Fakat vatandaşlarımız tekrarında da müzdarip olduklarını belirttiler. Evet, sizi tanıyalım.
Ben fırıncıyım, adım Mustafa. Caner Ekmek Fırın'da çalışıyorum.
Evet Mustafa Bey, nedir sıkıntınız?
Vallahi sıkıntı vatandaş olarak buraya üst geçit yapacaklardı. Yapmadılar. Burada birkaç tane insana karşıya geçerken araba da vurdu. Artı bizim müşteriler burada durup ekmek alamıyor. Tam adam duruyor ekmek alacak. Arkadan otobüs geliyor. Adam ekmek almadan gidiyor. Bakın tezgah satışlarımız düştü. Yol çok dar. Daha geniş olmalıydı. Ya vatandaş memnun değil yani.
Bir de şu olay var bakın.
Ha bir de bu vatandaş buradan köprünün altından geçecek alt geçidin.
Evet.
Bakın o kadar dar ki iki kişi yan yana gidemiyor. Ayağa kayıp düşse arabanın altında kalacak. Bakın insan sağlığı çok önemli yani. Değerli olmalı, önem verilmeli. Yani bu yöneticiler burayı bir yaptılar, söktüler, bir daha yaptılar, bir daha söktüler. Yani buraya yapılan masrafla Bafra'da binlerce fakire erzak alınabilirdi. Yazık günah yani.
Evet, bir de
Bakın şu duvarı iki kere yaptılar, söktüler.
hangi duvarı? Karşı duvara.
Tabii ki bu bir masraftır, emektir.
Ondan sonra yani millet aya çıkarken biz burada yaya kaldık kardeşim. Yani bunu bu kadar tahsilli okumuş kişiler var başımızda. Ben bir ilkokul mezunu fırıncı olarak bunlara aklım eriyor da bu kadar tahsilli insanlar konuşmaya geldi mi havada kül bırakmıyorlar. İcraata geldi mi yarın yapalak oluyor. Yani işlerini doğru yapsınlar. Bak ben sabah 7 akşam 7'ye kadar ateşin karşısında çalışıyorum. Milletin ekmeğini yemeğini pişiriyorum. Herkes görevini yapsın. Adam gibi yapsın.
Evet. Bir de okul zamanı, üniversiteler şu anda eğitime de başladı. Buradan da Tofaş Kavşağı'nın altından da gençlerimiz yurda gidiyorlar. 75. yıl yurduna gidiyorlar. KYK yurduna. Buradan da geçerken bizler de fark ettik. Ellerinde bavullarla, çantalarla geçerken gerçekten kenarda tehlike arz ediyor. Bu konuda da yetkilileri bir an önce kenara koruluk mu yapılır, kolluk mu yapılır, bir önlem mi alınır onu bilmiyorum. Evet. Evet, sizi tanıyalım.
Ben Murat Korkmaz.
Evet Murat Bey, geldiniz. Şurada yol dar galiba.
Evet, bazen iki kişi karşılaşıyoruz. Yoldan çıkmak zorunda kalıyoruz. Bu sefer tabii ki araçlarda herhangi bir sıkıntı olur. Kazaya sebebiyet verir diye. Bazen oluyor ki iki kişi birbirimizden müsaade istiyoruz ama gelen araçlar süratli geldiği için kaza riski tabii ki de her zaman daha yüksek oluyor.
Şöyle yerden aşağı geldiği için hız vermek zorunda.
Tabii ki, tabii ki. Hız vermek zorunda ama ki hiçbir sürücünün bize bir yol verdiğini veya da yavaşlattığını hiç görmüyoruz.
Ne olabilir sizce, ne olur? Ne olabilir sizce?
Biraz daha genişletebilir yani burası veya da ne bileyim yayalar için bir düşünce planlanabilir buraya.
Kenara bir korkuluk da yapılabilir.
Tabii ki çok güzel olur aslında ama yayaları burada düşünen olmamış ne yazık ki.
Anladım. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Evet, sayın izleyenlerimiz, Hilmi Bayrak petrolün önüne geldik. Burada daha önce bir üst geçit sözü verilmişti ve yetkililer biz de yapmış olduğumuz haberlerden sonra yetkililer burada bir çalışma içerisine girmiş. Burası asansör yeri, üst geçitin. Şurası da ayakları, üst geçidin ayakları.
Ayaklar, merdiven.
Evet. Sizi tanıyalım ilk önce.
Yusuf Türk.
Evet, Yusuf Bey, şöyle kameraya. Evet. Yusuf Bey.
Karayolları inadına bunu burada yapıyor. Şimdi bakın, üst geçit buradan yapılacak.
Evet.
Burası merdiven diyelim.
Evet, merdiven.
Şurası da gaz pompası.
Gaz pompası.
Yani bu yaya geçidi böyle olur mu? Benzinliğin içinden, gaz pompasının yanından geçilir mi?
Ne yapılması gerekirdi?
Bu şu alttaki yer de bizim.
Hangisi? Evet.
Şurası yol olan kısım.
Evet.
Hatta biz o zaman karayolları yetkililerine dedik ki buradan yapın, biz verelim yeri. Benzinliğin içi olmaz. Şimdi evet.
Tehlike arz eder.
Şimdi buraya bir şey yaptılar, hazırladılar. Bir de tam şu karşıya.
Evet, gördük.
Biz aslında şuradan olmasını istedik.
Karşı.
Şurası şu trafonun olduğu yer karayollarının yeri.
Evet.
Herhangi kimsenin yerine şey yapmıyor. Ama karşısı kabul etmedi.
Şimdi şöyle bir şey, karşısı kabul etmiyor, yandaki kabul etmiyor, oradaki kabul etmiyor. Yani burada ne yapılması gerek sizce?
Bence çok yanlış yapıldı. Burada 2 metre bir yeri var.
Evet.
Onu kullanıyor ama tam benzinliğin içine, burada gaz pompasının önünde bu iş olmaz. Ay yaya geçerken bir sigara attı, bilmem ne attı. Burada büyük bir yangın olur. Burası şehir içi.
Anladım. Sayın izleyenlerimiz, tabii beyefendinin de söylediği gibi burası petrol istasyonu olduğu için gelen yayaların hadi bir iki tanesi dikkatli olsa, diğerlerinde aynı hata yapıp bir sigara, yanmış bir sigara atmış olsa burada tehlike arz edecek. Tabii biz projenin ne olduğunu bilmediğimizden dolayı, konunun ne olduğunu da, prosedürün ne olduğunu bilmediğimizden dolayı tabii buradan Karayolları Bölge Müdürü Sayın Rıfat Silav da bu yayınımızı izledikten sonra burada o da kendine göre bir bakacaktır, edecektir. Personelini gönderip buraya biraz daha dikkat edecektir. Biz burada vatandaşlarımızı dinledik. Biz elçiyiz. Elçiye zeval olmaz diyoruz. İyi çalışmalar diliyoruz.
Bir de şeyi söyleyeceğim. Şu yol, yan yol. Orayı gösterebilir misin?
Evet.
Şu yan yol. O yan yolun yarısı bizim tapulu arazimiz. Biz karayollarına zorluk olmasın, Bafra'ya ilk güzel bir hizmet olsun diye orada yeri bağışladık, bıraktık. Ama inadına bunu buraya yapmalarını ben anlayamadım. Burada 2 metre bir yerleri var karayollarının. Yani en fazla bize diyebilirdi ki bu 2 metrenin şeyini ödeyin.
Evet.
Benzinliğin içine yaya geçidi dünyada bir tane görülmüşse ben Avrupa'yı da gezdim.
Anladım.
Ha ben böyle bir şey görmedim. Böyle bir rezillik yani. Zaten bu alt geçit, üst geçit, bu yol yanlış bir projeydi yani.
Teşekkür ederim.